Artık hadi. Kurutulmak nedir? Sa Saniye saçını mı kesti? Ne yaptı? Ha o söylemişti galiba bana. Hayat. <laughs> ya çok enteresan bir adam bu ya. Vallahi seviyorum ya. Sait o banladığım var ya bir şey deneyeceğim bekle bekle dur dur açacağım videoyu bir saniye arkadaşlar. Şunun ismini al. Şu Discord'a at. Bir de o sana bir form yollamıştım önceden. O formu da sana zahmet doldur. Onu da şu mail at. Bir şey yok bir şey yok. Chat sizlik bir şey yok. Aşırı efsane video bilmiyorum. <laughs> Tukan abi bugün çok üzgünüm. Okuldan eve geldiğinde evde kedimi bulamadım. Apartman çevresini ararken onun yeri yaralı bir şekilde yatarken gördüm. Yapma ya, alıp hemen veterine götürüp birçok yerinde kırık var. İç kanama riski var bu zor dönemde. Senize zekâ... izleyken yapma ya ne olmuş oğlum? Geçmiş olsun. Kim geldi? Bu kim lan? Bu ne oğlum? Geçmiş olsun. Fulya gelmiş 15 dakika önce. Oğlum biri bana host atmış. Kim bu? Garip bir adı var. Oğlum. Yayında değil ki. 15 dakika 15 değmiş 15 Oğlum bu ne? Ben bu bana hostadan kanala tıklıyorum. Ulaşılamıyor bu kanala. Garip Japonca mıdır? Nedir bu? Helal random salladılar. ASMR kanalı abi. Kraft. <laughs> Die Amına koyayım ya ne hallere düştük ya. Teşekkür ettim oğlum ne? Allah Allah. Adam izleyicisi onu seviyorsa öyle karşılık veriyoruz yani. <laughs> Thank you dedim mesela. 5 aydır video atmıyorum. Kanalım ölüyor. İlgi lazım. izlemem gerek. Kara kazanmam lazım. İki çekici giriş yapmam lazım. <gülüyor> <gülüyor> ne, ne, ne <laughs> oluyor buna koyayım? <laughs> Çocuk deli ya valla <laughs> Bir dakika dur başta izleyeceğim. Dikkatim dağıldı. ASMR yaptım ya. Alt yazıyı kapatacağım. 5 aydır video atmıyorum. Kanalım ölüyor. İlgi lazım. izlemem gerek. Kara kazanmam lazım. İki çekici giriş yapmam lazım. <laughs> vloguma hoş geldin. <laughs> <laughs> Acilen kahvaltı etmem gerek. <laughs> Hazır. Sanırım vlog... Ya o burnuna o ağzına sütü nasıl koydun acaba? Parmağınla mı değdirdin? Harbiden bardağın içine sokup çektin mi? Mesela ben artık... Sosyal medya içerik, içerikçilerinin... Hani ben de bu işin içinde olduğum için... Neyi ne aşamada nasıl yaptığını çok merak ediyorum. Videonun genelini izlemiyorum mesela. Onu o an nasıl yaptı? O mevzu olduğunu arkada ne konuştular? Onu nasıl ayarladılar? Bu önemli bir şey değil bu arada. Saniye üzerinde de söylüyorum genel olarak öyle izliyorum videoları. Birçok kişinin de yanında bulununca hayret ettiğim şeyler oluyor. Artık böyle bakıyorum. Çekeceksem dışarı çıkmalıyım. Evet, kesinlikle bana bir beri lazım. Şey lazım. Merhaba, beriniz var mı? Uf uh, <laughs> tamam beş gün için beş bere Evet artık hazırım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Pardon kardeşim video mu çekiyorsun? Hayır. <laughs> Urgeling. Sen de takıntılısın abi ben de senin gibi ben de senin veriyorum. Yeni yayını kapatınca abi. Yayını kapatınca ne yapıyorum biliyor musun? Bak. Net sana aynısını yapıyorum bak. Yayını kapatıyorum. Akriva! Bu. Başka bir şey yapmıyorum yani. Ne yapabilirim onu da koyayım. İzle abi videoyu kaçırıyorsun. Tamam lan. Orada kivi yazıyordu elma mı aldı? Evet. Kivi altta mı? Alttayım. Urgering. Evet. Merhaba. Evet. Nasıl video çekmeyelim birader? yoran konularda daha temkin... Oğuz'dan şifa mı yapıyorsun Oğuz'dan vur? <laughs> Sınırım böyle gitme vakti geldi. Gerçekten bir rezilansın değil mi giydim bu kıyafet? Hı. <laughs> Harbiden bütün gün bunu mu dolaşacaksın adam? <laughs> oğlum vallahi komik değil ya. <laughs> Hadi iyi geceler. <laughs> oh, mesaj <laughs> geldi. Telefonda kendisini polis savcı ah! Gerçekten arkadaşa ihtiyacım var. Evimi uzak dediniz gelmediniz oğlum ben arkadaşlık yapardım. İlla ile yazmana gerek yok yani burada Tukan abiniz de var. Olsun. Umarım cevap verirler. Hmm, bu ne be? <laughs> bu ne oğlum? kaç kere Artık arkadaşım var ama sanırım takipçim. Heh. Sorun değil. Hadi gidelim. Selam abi. Selam neresin? Ne ha? Video mu çekiyorsun abi? E, evet. Bugün ne yapacağız abi? Bil Bilmiyorum ki. <laughs> 2 3 Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Hadi görüşürüz. Görüşürüz abi. Bye bye. Çocuğun psikolojisini bozdun lan. <laughs> ben az önce ne yaşadım? Noluyo lan? ne? Evet. Bu ekmek sırası ee, mı? Oğlum kaç bu? Bir dakika aklıma fikir geldi. Ekmek kırıkları hakkında ne düşünüyorsunuz? Wow. Bunu kesin denemem gerek. Hayır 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 <laughs> Let's Spiderman mi? Hayır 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 <laughs> hayır <laughs> Ne alaka bana <laughs> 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 <yallarım> ya? Hay Allah'ım ya Let's dance Spiderman mi? <laughs> Bizde de var ondan deli gibi satıyor. Cordyceps bana da alsana lan bir tane. Ayırsana. Şşş. Al lan. Kaç para o? Kaç paraya satıyorsunuz onu? 100 TL değildir lan. Bak Cordyceps'ler de ucuzdur o. Sizinki ne pazarıydı oğlum? Sosyete pazarı mıydı? Vallahi güncele bilmiyorum ucuz bir şey. Ben size bir şey yok. 45 liraya satıyorsunuz onu bak net söylüyorum. Sümeyracığım hoş geldin. 45 lira yaz. Öğren onu babandan birinden. Daha azdır diyor. Benden Bir dakika ben bugün bir şey almıştım. <laughs> 50 lira veririm. Ateş ediyor. Ateş ediyor. Ate <laughs> Bence çok güzel. Ateş ediyorlar. polis mi hastı? Ha? Nispatır mı? <laughs> Hadi gidelim. Eyftun, ne? <laughs> ne haber? <gülüyor> ne <gülüyor> i̇yi, i̇yi mi? Vay be. Ne nereye? <laughs> <laughs> çok küçükmüş. Ne olacak ki? Evin çok güzelmiş. Ge geze gezebilir miyim? Olur. Oğlum on ne oğlum nereye gidiyorsun? Burada zürafa var. Burada su var. Burada nargile va var. Burada niye nargile var? Burada Spider-Man var. Burada ayakkabı oh. var. Burada da ayakkabı var. Bu burada da ayak bu, bu da You got them, motherfucker! Burada aynı, ne tak var? Burada taş var. Burada biri var. <laughs> Enes burada biri var. Burada kılıç. Burada da kılıç. Burada kaplan. Burada da köpek. Burada da köpeğin boku. Burada parfüm var. Bir dakika. Saniye çorba etmeye gidelim mi? Çorba mı? Hadi iyi geceler. İyi, iyi, iyi geceler. Doğru. Burada ışık kapanmıyordu. Tamam gitme vakti geldi. Şunu duyamadan alalım hemen. Perşembeden nefret ediyorum. Ne oldu lan ona? Oha wow, o bana gelebilseymiş o gün deli malzeme çıkarmış buradan. Bir yerde sürüngen, bir yerde uzi, bir yerde bir şeyler. <laughs> Ben beden nefret ediyorum. Ne zahmet resmen ya. Ne oldu lan? Abo! O... Ben buraya hayat dişemem. Aynı ben gibi ha. Arkadaşım elimi çöpüyor sen. Tamam. Öldü kuruş alsam mı ki? Ama 50 kuruş yani alsam mı ki? Ama yine de bir para yani çok dersiz der mi ki? Ama yerde bir para buldum. Bir dakika aklıma bir şey geldi. Bu çıkarsa almam yazı çıkar. Evet alıyorum. Bizimle çalışmak ister misiniz? Yazı çıkarsa evet. <laughs> Pekala. Buyurun mu? Bakalım duyuracak mıyım? Sanırım evet. Bundan bundan bir de yoğurt olacak. Ben çok acı lütfen. Evet mi? Merhabalar, İngilizce eğitim işine mi sırasın? İngilizce mi? Evet ee, dü dü düşünüyorum. Okay. Bu ne? Ne az masaj. Dur açık alsam Hayır, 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 hayır. Ya çok güzel çekmiş yine ya. Ya büyük emek vermiş yine ya. <laughs> Dörtlülerin yapmış, merhaba. İzi çıkarsa bilirim. Başım kesin belaya girecek. Hadi bakalım. Merhaba abi. Ee, video çekiyorum da beni gittiğin yere kadar bırakır mısın abi? Sen kimsin oğlum? Abi şey video çekecektim de. Bir sen oğlum. Olmadan beni köye bıraktı. Oğlum işte şu tepenin arkası benim evim gelsene. Bu nasıl uyku şekli? <laughs> Oy yerim lan. Değil oğlum makar sana söylüyorum abi çete bak abi orası şu, İzmir. <laughs> Siz girilmez At mi? parayı. Girilmez. Sa mı, sol mu, sa mı, sol mu? Sa. Sa'dan. Sol, sağ. Sol. Sa'dan. Sa. Hmm. Sol. Mağdur. Sa. Oh. Amca. Amca ben neredeyim biliyor musun? <laughs> ne müslüm. Gür ses araba. Bu Bunun adam... da niyet. Oh, yiyecek bir şey almam lazım. Abi ben YouTube'a video yapıyorum da. Bunların hızlı geçer misiniz acaba? <laughs> Sen ne videosu çekiyorsun abi merak etme. Şey, ya. bugün yapacağım her şeyi yazı tur atarak karar veriyorum. Öyle bir video video yapıyordum. Her şeyi mi? Evet her şeyi. Bayburt'a git. Ba Bayburt mu? <gülüyor> <gülüyor> Niye? Hayır. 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 Türkiye Ben niye buraya geldim <laughs> Çok güzel bir ya Bugün ne biliyor musunuz? Bugün de 10 günüm O yüzden bugün hayatımda hiç denemediğim şeyleri deneyeceğim Ama öncelikse lazım Hadi başlayalım hatırladın. Yatıyı sübeye soratma oğlum. Olay yok. Hadi ha. gitsin. Geliyoruz. Ha. Ha. Yürü. Dünya annenin sıkıcı hayvanı. Şey bakar mısın be? E ee, şey ben de oynayabilir miyim? ESCAPE var. Gerçekten kalesi tutuş. Bra. 978 lira mı? Hemen <laughs> merhaba. Taşalım mı? Video. video çek video. Wow. Okay. Şey merhaba. Ee, ben de bu tutabilir miyim? Hayır. <laughs> Vallahi inanıyor musun? Tamam, Hayır. <laughs> ee, tamam. Biz, bir dakika. K kedi yardım et. Al, bana bir yardım yapar mısın? <laughs> merhaba bana şırdan yedirir misiniz? Abi. Şaşırdım şerdon. Hmm. Görüyorum kardeşim. Bir şey diyeceğim. Ben bunların hepsini video için mi yaptım? Yani bunların hiçbirini video çekmeseydim yapmayacaktım. Hepsini kamera açık olduğu için yaptım. Her şey sahte miydi? Ay sorgulamayı yakmış. <laughs> Sanırım bir şeyin farkına vardım kamerayı kapatıp hayatı gerçek duygularla yaşamalıyım. <laughs> Enteresan kafada bir adam ya. Valla bana şuradan yedirir misiniz? Kısımda gülüyor bana. Daha bitmedi mi? Ben hep durdurum. Şimdi <laughs> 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 lan o. Cellat mı? <laughs> Vallahi bu adamın kafasından istiyorum ya. Geçen gün o geldikleri zaman harbi çok ağırlamak istedim de olmadı bir türlü gelemediler. Sert giriyor. Aslında sert giriyor da çok ayarında yapıyor ya. Hani hem sorgulattırıyor hem eğlendiriyor. Çok güzel. Abi izlenme beğen. He? Ha? Ama hayır o sen de yanlış hatırlamıyorsam video çekeceğim diye gelmiyordu. O takılma yani görüşmeye tanışmaya gelmek istiyordu. Onunla bir hikayemiz var biliyorsunuz Ben bir yerde demişim güya yayında Saniyi de çok severim. Benim abonem gelir falan demişim. Öyle bir şey yokmuş falan. <laughs> bir şeyler var hatırlamıyorum. <laughs> Başka biriyle karıştırdım herhalde. Onu çözememiştik. Evet güzel videoymuş. Tebrik ediyoruz. Saniye'cim. eline koluna sağlık.